Kudzu Japonya'da yetişir. Aman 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 aman. İnsan bitkiyi sever de bu bitkiyi sevmeyeceksiniz. Bağınıza, bahçenize, tarlanıza ekmeyeceksiniz. Amerikalılar öyle yaptı. Ektiler. Kudzu'yu tarlalarına ektiler, şimdi sökemiyorlar. <laughs> Çünkü halı gibi yayılıyor bütün her tarafa. Tarımı da yok ediyor. Şimdi onları sökmek için uğraşıyorlar, sökemiyorlar da. Kurtulamıyorlar. Adam bahçesine ekiyor, evi yemyeşil oluyor. Evin çatısına kadar her tarafı kaplıyor. Orman içinde gibi oluyor. Yani her bitki ekebilirsin, kudzu'yu ekmeyeceksin. Ama faydası çok. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, romatoid artrit, eklem kireçlenmesi, eklem sıvısı dünyada en etkili bitki. Aynı zamanda diyabete ve tansiyona karşı da etkili. Aynı zamanda metabolik sendrom, yani pankreasta, karaciğerde, karaciğerde yağlanma varsa, şeker hastalığı varsa, obezite sorunu varsa bunlara metabolik sendrom denir. Metabolik sendroma da etkili.